Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Hakkari Şemdinli ilçesinde tandırda ekmek yapacağız. Lavaş ekmeği ve arkasından da girde, yani içi dolu peynirli ekmek yapacağız inşallah. Tandırda lavaş ekmeği nasıl pişer, nasıl pişirilir onu göstereceğim. Şimdi ekmeği açtılar. Tandırın duvarlarına yapıştırdılar, kenarlarına. Orada pişecek. Lavaş ekmeklerimiz pişti. Burada da birazdan içlisini yapacağız girde. Aşçıbaşı ekmeğin içini hazırlıyor. İçerisinde pul biber ve peynir. Biliyorsunuz doğu deyince akla acı geliyor. Bol acılı yaptı aşçıbaşı. Evet, bu da içli ekmeğimiz. Girde dedikleri. Şimdi iç koyduğumuz ekmekleri açıyoruz ve tandıra bırakacağız.
Evet, girdelerimiz de pişmeye hazır. Evet, içli ekmeklerimiz de pişti. Ağzımıza layık yemeğe hazır.
Pişmiş pişmiş, hiç sıkıntı yok. Çok
Evet, ekmeğimizin içi çok güzel görünüyor. Buralara yolunuz düşerse yemenizi tavsiye ederim. Acılı ekmeğimiz.